Merhaba arkadaşlar. Bugün mini futbol oynuyoruz arkadaşlar. İçinde haydi oynatımda arkadaşlar size sordum. Size demiştim arkadaşlar ben. Hayda oynamıştım. Hangi oyun gelsin diye sormuştum. Onda bir de telefonu şarjı bitmişti. O yüzden kapanmıştı. 19 yaş şarjı yapmam lazımdı. Arkadaşlar diğer tek bir videomu izliyorsanız diğer videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videoları çekmek için çok uğraşıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sizin için bu videoları çekmek için çok uğraşıyorum arkadaşlar. Siz de uğraşmamı boş verin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar onu arıyorum. Buna göre ben hastayım arkadaşlar. Biraz burnum aktığı için çok mutlu olurum. Videomu beğenirseniz, abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Çok video gelir o. Videomu beğenip abone olursanız çok video gelir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sesimi kapatmayayım. Her videoda sesimi kapatıyorum. Bu sefer kapatmayacağım arkadaşlar. Beni eklemek istiyorsanız arkadaşlar şurada bak. Arkadaşlar bak şurada. Tabi şu tarafta bak adım var arkadaşlar. Burada Onur diye beni arayıp birlikte oynayabiliriz arkadaşlar. Mini futbol yazarsanız çıkabilir arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda Caparik gelecek arkadaşlar. Caparik'ten sonra PUBG gelecek arkadaşlar. Bu Caparik'ten çok beğen. Caparik çekmek istiyorsanız beğeni atın. PUBG gelmesi için abone, bir tane abone falan, iki tane abone falan atın. Oynarım arkadaşlar. Şimdi sesimi kapatmayacağım. Her video kapatıyorum. Ah. Aba boş verin ya. Ağzına. Arkadaşlar gol oluyordu arkadaşlar. Bir şey vursa şunu arkadaşlar. Alışmadığım için arkadaşlar. Çok oynamadığım için. Şuna pas oradan. Aa kafa vuramadı ya. Boş verin taç olsun arkadaşlar.
Arkadaşlar kaleci çok iyi olduğu için arkadaşlar köşe vuruşunu attık. Arkadaşlar ben yeni öğrendiğim için, bu oyunu yeni yüklediğim için biraz çok oynamam lazım alıştırma yapmam için. Arkadaşlar o yüzden böyle dışarı falan atabiliyorum çünkü biraz zorlanıyorum. İlk yarı bitti arkadaşlar. Bir gol bile yemedim arkadaşlar. İlk yarı gol yemeyeceğim ben ha. Kaleci iyi olsa bile gol yememem lazım benim. Köşe vur, taç attım ya arkadaşlar. Ben yeni yüklediğim için oyunu gol attırmam da biraz kötü oynadığım için dışarı falan çok gidebiliyorsun. Oo, kaleci çok güçlü la. Ya oradaki benim adamım sandım ya. Ya biraz görükmüyor arkadaşlar. Ekran biraz görükmüyor biliyorsun. Hop. Hop. Geliyor geliyor geliyor. Hop hop hop. Hop arkadaşlar. Hop hop. İşte arkadaşlar. Ya böyle arkadaşlar ya. Arkadaşlar böyle köşe vuruşu oldu ya. Arkadaşlar kötü oynadığım için köşe vuruşu bunu atan. Arkadaşlar bir gol bile yemeyeceğim dedim, yemedim arkadaşlar. Gene taş attım ben bu sefer. Arkadaşlar köşe vuruşu atacağım. Hep taç atacağım ben ya. Diyorum. Biraz oynamayı öğrenmeye başladım arkadaşlar. Videolar fazla gelmesi için oynayın arkadaşlar. Bak yanlışlıkla tam oraya attım. Taç. Tıç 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 tıç. La boş la boş. Ya bana gol atmaya çalışmayın abisi. Ne? Köşe vuruşu atarım öyle. Abo şimdi penaltı vuracağız arkadaşlar. Arkadaşlar bir dahaki maçta nereye vuracağım bu unutturmayın arkadaşlar. Gol! 1-0. Arkadaşlar böyle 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 yapacağım yapacağım topu. Bak ne dedim arkadaşlar, ne dedim ben? Öyle yapa yapa gol atacağım dedim ben arkadaşlar.
Gol arkadaşlar. Arkadaşlar böyle yapıyorsunuz, yapıyorsunuz, böyle böyle yapıyorsunuz. Gol atamıyor. De. Maç kazandık arkadaşlar. Yes. Yes, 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 yes. Arkadaşlar para kazandık. Arkadaşlar yendik, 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 yendik. Yine bu kişiyle bir daha oynayacağım. Bu biraz kötü olduğu için ben bununla bir daha bir tur daha atıyorum arkadaşlar. Ondan sonra videomuz bitiyor arkadaşlar. Ah. Cidden almak. Adam bana saldırdı da kaçırdı. Bakın arkadaşlar, bunlar biraz kötü oynamış olabilir. Ya benden. Öyle. Koşarsan ben de öyle atarım ha. Atamadı ki, atamadı ki, atamadı, atamadı, atamadı. Fazla bunu kullanmamamız lazım bizim. Hop. Bana yaklaşmayın. Bana yaklaşamazsınız. O yüzden köşe vuruşu. Öyle taçı kullanırız. Biz de öyle. Aa, o golü kaybetmememiz lazım bizim yani. Penaltılarda ben tutayım ama. Geliyorum ben oraya. Geldim, geldim, geldim. Hop sıkı yaptım, sıkı yaptım bilirsin. Sıkı yaptım, sıkı yaptım bilir. Ay. Aha bak nasıl tutuyor adam o. Mükemmel tutuyor adam, mükemmel. Kaleci mükemmel tutuyor bizim kaleci. Kaleciye ver, kaleciye ver. Hop. Kaleci, kaleci tutar, kaleci tutar. Yes. Kesmek gerekmez. Aslında korner, bir tane korner. Korner vermeyek de taç verek. Gol atın diye. Aha, onu bile atamadım ben.
Aa, onu bile atamadı. Boş kaleye bile atamadı arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar gördünüz, boş kaleye bir atamadı arkadaşlar. A a a a a a ha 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 ha. Aa. Aa. Kontra geldik. Kontra al kalecimiz. Kalecimiz geliyor. Atalım bir korner. Gelsin kaç gelsin. Böyle koştura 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 bastıra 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 tamam tamam. Ben kimse gol atamaz. Bana kimse gol atamaz. Köşe vuruşu vuralım da. Bunlar hiç köşe vuruşu vurmadı. Biraz da köşe vuruşu vurdu. Ama kuş osmalı gittim. Oh my god. Yes, penaltılara geçiyoruz. Herkesi dövüyoruz. Bedeni seviyoruz. Gol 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 arkadaşlar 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 arkadaşlar. Arkadaşlar gol gol arkadaşlar, boş verin onu, boş verin arkadaşlar. Şimdi ben onlara golü yine sokacağım. Yine gol olmadı ki bilmem ben onu. Bunu bilemez ki onlar atamaz ki onlar atamaz atamaz atamaz, atarım atarız atarız. Ama olamaz. Neden ben? Boş verin boş verin boş verin boş verin. Bu gole kalmamamız lazım arkadaşlar. Onu da atamadı bile. Bunu biz atacağız arkadaşlar. Atarsak geliyoruz ki. Arkadaşlar. Gol. Bunu tutarsam. Yes! Kazandık yine arkadaşlar. Videomuz bu kadardır. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.